Efendim yani e, söylediğimiz bir şey var. Yıllardır hep aynı şey ve maalesef adım adım bu gerçekleşiyor. Ukrayna'daki çatışma Ukrayna ile sınırlı kalmayacak. Yeni Ukraynalar oluşacak. Yeni Ukraynaların oluşmasındaki laboratuvar da Afrika. Yani Sudan. İşte Sudan tam Afrika'nın göbeği işte görüyorsunuz yani. Ee, Batı Afrika'da çok kritik bir yerde. Kızıldeniz bir tarafı. Ee, yani dolayısıyla güneyi e, düzeltiyorum, kuzeyi Mısır. Hani gerçekten çok kritik bir yer ve orada taraflar şu an kıyasıya bir Ukrayna e, savaşının yeni laboratuvarını tesis etmekle uğraşıyorlar. Ve bu şeyler, dikkat edin, e, asimetrik güçler üzerinden e, yapılıyor. Yani yeni hibrit yöntemler deneniyor. İşte özel kuvvetler savaşı, yıpratma savaşı e, ya da işte hibrit savaş dediğimiz çok yönlü.
Ukrayna için de aynı benzetmeyi yapmıştınız yazınızda.
Şimdi işte Ukrayna, evet aynısı efendim yani. Ve burada e, bakın görürsünüz e, bu Sudan'da yeni yeni e, yani söylemek istemiyorum. Bakın bunlar tabii hoş şeyler değil ama bir taraftan da doğruları da ifade etmek lazım. Yani yeni yeni bir takım böyle insani dramlar e, yaşanma ihtimali çok yüksek. Yani e, bakınız işte Wagner'in e, Buça'da, Buça katliamını yapan Wagner yani.
Tabii.
E, şimdi İngiliz özel kuvvetlerinin e, geçmişi de hiç parlak değil bu noktada. Sadece o da değil, yani neredeyse C I A'nin, batılı güçlerin ve işte doğulu güçlerin, eminim Çin de oradadır. E, cirit hattı artık kıyasıya birbirleriyle girdikleri, birbirleriyle mücadeleye girdikleri bir alan. Mesele şu. İşin özünde Ukrayna'da statik hale gelmiş. Biraz önce bakın ne dediniz? yüzde doksan sekizi tamam. Neyi peki bekliyorsun?
Öyle diyor.
E, hava yok efendim, hava şartları müsait. Onu size söyleyeyim. Başka bir şey bekleniyor. Neyi bekleniyor? E, şu an eğer karşılıklı birbirlerine girerlerse zayiat çok yüksek olacak. Bakın Rus ordusunun son bir yılda verdiği, Rus tarafının diyelim sadece askeriler değil, iki yüz bin e, kayıp var. E, Ukrayna'nınki yüz otuz bin. Şimdi bunların içerisinde isteseler de istemeseler de Amerikalı ve öz, e, İngiliz e, askeri güçleri de var. Yani bunlar da orada sahada oldukları için bir şekilde ölüyorlar, yaralanıyorlar. Şimdi buradaki bakın statik hale gelmiş muharebeyi hı hı. E, dağıtabilmek için farklı farklı alanlarda yeni çatışma noktaları üretiyorlar. İşte başka mülahazalar vardır. Yani her ülkenin başka mülahazaları vardır ama hani her şeyin ötesinde bir şey var. O da işte Ukrayna'daki o statik hale gelen muharebelerin dengesini değiştirebilmek için farklı alanlarda çatışmalar üretmek. Adeta Sudan, şöyle söyleyelim, Sudan Ukrayna'nın direnajı efendim. Öyle düşünmek lazım. Ve bu direnaj daha oradaki gücün ve baskının devamı, işte siz biraz önce belirttiniz, Rusya'nın çok büyük bir hava taarruzu oldu. Daha da olacak. E, hatırlarsanız gene bir yayında Mart, Nisan gibi e, savaş kızışacak diye, evet, çok daha kanlı hale gelecek diye işte görüyorsunuz. E, ama bakın öyle büyük bir e, sıkışma hali var ki e, el bombası, e, kullanılan el bombasını e, hesaplamışlar. Buça'da Buça e, şehrini ele geçirirken Rusya, İkinci Dünya Savaşı'ndaki şehir çatışmalarında en yüksek el bombası kullananın üç katı el bombası kullanmış. Şimdi el bombası kullanması demek yakın muharebe demek. Yani göğüs göğüse artık el ele, yani silahı bırakıp yani el ele artık göğüs göğüse bir çatışma demektir. O kadar kanlı mücadeleler veriliyor. Eminim çok yakında yeni yeni toplu mezarlar falan da oralarda çıkacak. Şimdi bu sıklet, yani bu baskıyı azaltabilmek için e, şimdi buradan patladı. Muhtemelen ikinci patlayacak yer de Sırbistan. Buna çok dikkat etmek lazım. Yani işi Rusya Avrupa'nın içine, kalbine taşıma noktasında eğer sıkışırsa e, hiç tereddüt etmeyecektir.
Onu hep bekliyoruz zaten. Evet.
E, Dolayısıyla artık günümüzün yeni muharebe konsepti asimetrik hibrit savaşlar şeklinde olacak gibi görünüyor. Ha, bunun için ülkelerde bahane bulmak çok kolay efendim. Yani bir çeşitli bahaneler var. Her ülkenin kendi e, komşularıyla problemleri vardır. Bunu bir şekilde, ama en üstte bu işi yöneten dış akıl ne diyor diye baktığınızda deminki sizin söylediğinizi söylüyor. yüzde doksan sekiz var ama bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Bir şey bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Oradaki gücün azalmasını bekliyorlar. O azaldığı zaman Rusya'ya karşı karşı taarruza geçecek. Ancak son cümle şunu söyleyeyim. Bunu ben akşam gazetesinde de yazdım. Bu muhtemelen Mariupol istikametinde bir karşı taarruz olacak. Olma ihtimali çok yüksek. Ee, yani Donbas'a değil de Donbas'la Kırım arasındaki Mariupol şehrine olacak.
Oraya füze attı Rusya.
Azak Denizi'ne birleşmek isteyecekler. Rus kuvvetlerini ikiye bölmeye çalışacaklar. Ancak e, bunu e, yaparken de Amerika hiçbir zaman Ukrayna'ya Rus güçlerini tamamen Ukrayna'dan atacak bir fırsatı da tanımayacaktır. Yani önemli olan burada Rusya'nın o bölgedeki sürdürdüğü çatışmanın devam etmesi. Ha bu arada yüz otuz bin Ukraynalı mı ölür, sekiz milyonu göç olup perişan mı olur? Hiç umurlarında değil.
Umurunda değil.
Yani stratejik perspektiften dış aklın ne istediğini okursak sürecin nasıl olabileceğini de doğru tahmin etmiş oluruz.
Peki.
Şimdi şöyle, yani doğrudan hedef olmuş demek için elimizde yeterli veri yok. Ama şu bir veri, elli tane ülkenin uçağı oraya iniyor da neden bizimkine geliyor? Şunu da düşünmek lazım. Acaba başka uçaklara attılar da değmedi mi? Yani bu da e, bir ihtimal dahilinde. Hani atabilir çünkü havada bu uçaklar. E, e, şöyle söyleyeyim. Eğer bakın iki tane seçenek var. Hani teknik analiz yaptığımızda bu hava e, e, alanını koruyan unsurlar tarafından atılmış olsaydı bu uçağın çok daha fazla yara almış olması gerekirdi. Şimdi onu size söyleyeyim. Ya bu çok net. Çünkü iniş e, olarak e, çok yakın, yani nispeten yakın mesafe olur ve hedefi mutlaka birden fazla mermi delecek şekilde bu uçağı e, vurabilirlerdi yani. Dolayısıyla bir kere Sudan ordusu eğer ateş açmış olsaydı bu uçakta çok daha fazla bir yara olması gerekirdi. Ha bu düşmezdi gene.
E, çok zor. Ha ama kule tabii ki onun şeyini alır, bilgisini alır vesaire ama aşağıdaki birinin bunu o bayrağı indikten sonra ancak e, görebilir ya da çok yakın mesafede artık piste inmişse, yani havadayken bunun hangi ülkeye ait olduğunu bilmek çok e, kolay bir şey değil. Yani onu size söyleyeyim. Bakınız e, hem C yüz otuz hem başka tabii ki gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi hani toplu değil, dağınık, dikkat edin. Mermiler hani dağınık olarak e, gelmişler. Eğer yerden Ee, Sudan ordusunun bir makinalı tüfek mevzisinden ateş açılmış olsa e, nispeten, nispeten daha e, dar, daha sınırlı bir bölgede bu mermilerin toplanması gerekirdi.
İz görürüz.
E, şimdi tabii C yüz otuz bir şey midir? Evet, C yüz otuzu yukarıdan anlayabilirsiniz. Yani ben havadan baktığımda bir C yüz otuz mu yoksa bir Rus uçağı mı, bunu anlayabilirim. Ama bu Türkiye'ye ait mi değil mi bunu anlayamazsın çünkü başka ülkeler de aynı uçakları kullanıyor. Yani bu bizim mesela sadece bizim ürettiğimiz bize özgü bir uçak olsaydı o zaman derdim evet, ama C yüz otuzu dünyada pek çok ülke kullanıyor. Eminim diğer ülkeler de tahliyelerini C yüz otuz, C yüz altmış ki birbirlerine çok benzerler. E, bu tür uçaklarla da yapan ülkeler olmuştur. Yani bu aslında biraz siz konuya girdiniz. Aslında orada Ukrayna benzeri Doğu'yla Batı'nın bir mücadelesi söz. Hatırlarsanız Ukrayna Savaşı'nı konuştuğumuz günlerde hep şunu söyledik. Yeni Ukraynalar olacak diye.
Tabii.
Bakın bu cümleyi burada defaten ifade ettik. Yeni Ukraynalar olacak. Bakın Wagner şu an Sudan'da. Wagner Rus askeri işi, paralı askeri, paramiliter gücü ve e, enteresan, işte bugünkü e, yazımda da e, bahsettim.
Tabii.
E, bir iki bin on dört yılında kuruluyor. Şu an dokuz ülkede, bir tanesi de Sudan'dır. Wagner'in faaliyet alanı içerisinde dokuz ülke. Bakınız Madagaskar'dan Suriye'ye kadar, Sudan'a kadar ve çok büyük bir güç haline geldi.
Libya dahil. Hatta Türkiye ne işi var orada Wagner'in demişti.
Libya dahil yani. He, şimdi dolayısıyla e, burada e, bu Doğu Batı ekseninde e, yani oraya Türkiye'nin e, bir şekilde olmasını istemeyen e, güçler bu anlamda bu e, ateş açma olayını gerçekleştirmiş olabilir. Onu size söyleyeyim. Yani neden H D K bu konuda sessiz kalıyor? Nun cevabı belki bu olabilir. Arkasında çünkü H D K dediğiniz de aslında birilerinin taşeronu yani. Hani kendi başlarına hareket edebilen bir yapı değil. Ama işin özünde aslında baktığımızda bu mesele Sudan'ın bir iç meselesi olmaktan ziyade Rusya'nın Ukrayna'daki e, paralı askerleri olan, yani bu asker, aslında paralı asker demek de çok ne kadar doğru, çünkü bu paralı asker lafının bir tık ötesinde Wagner'in Rusya için anlamı. Ee, yani nasıl diyeyim, yarı paramiliter bir güç. Aslında yarısı da formal güçlerden oluşuyor bunlar. Rus e, ordusunun askerleri var.
Düzenli kuvvetlerinde.
Yani evet, düzenli e, unsurları orada. E, dolayısıyla burada e, bunların e, o güçlü etkisini Ukrayna'dan kırabilmek için e, Rusya'nın e, Sudan'a kuvvet kaydırması gibi bir durum e, söz konusu. Evet, kaydırdığını da biliyoruz. Yani Rusya'nın e, Bir o, o bölgedeki, yani Sudan'daki Wagner güçlerini takviye ettiğini biliyoruz. Enteresan olan şey e, bu birkaç gün önce İngiliz özel kuvvetleri resmi olarak oraya gitti. İngiliz özel kuvvetleri gitti bakın şu an. Yani orada Ukrayna benzeri bir çatışma yaşanıyor. Yani orada Sudan'daki e, A B D İngiliz eksenli güçler ile e, Rus, e, menşeli silahlı e, güçler birbirleriyle savaşıyorlar.
Rus destekli güçler.
Yani dolayısıyla ve bu kadar enteresan ki olayın başlangıcından itibaren İngilizler orayı takviye etmek zorunda kaldılar. Bakın resmi askeri güçleriyle takviye etmek zorunda kaldı. Buna karşı da Ruslar Wagner güçleriyle takviye etmek zorunda kaldı. E, dolayısıyla burada hani belki önümüzdeki günlerde H D K'dan bir açıklama gelir mi gelmez mi bilmeyiz ama anladığımız kadarıyla taraflardan bazıları Türkiye'nin orada olmasını istemiyor. Özellikle askeri uçak nitelikli bu tahliye uçağını görünce belki de Türkiye'nin oraya bir askeri güç indirmiş olabilme sini de düşünmüş olabilirler. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Fakat şunu söyleyebilirim. Burada Türkiye'nin istenmediği, istemeyen bir güçler var orada. Yani Türkiye'nin orada olmasını istemeyen güçler var. Sudan'ın Sudan ordusu dışındaki güçler tarafından bu iş, bu ateşin açılmış olma ihtimali yüksek efendim.